Evet, şimdi akvaryumumuzu temizleyeceğiz. Akvaryumumuz iyicene sapsarı sarardı, kirlendi. Suyunu değiştirmeye kalksak da, yani eklemeye kalksak da biraz çare olmuyor. Şimdi içindekileri ben mümkün olduğunca tertemiz alayım. Süsleri, taşlar kalacak bir tek. Sonra kendi suyunu çekme aletiyle, aparatıyla bunu suyunu temizleyelim. Şöyle süsü alalım. Rahatça görelim süslerden. Balıkları çektirtmeyelim. Şuradan şunu da alalım. Çalışmakta olan iki tane filtremiz var. Biri dış filtre, biri iç filtre. Şurada yanda dıştan filtremiz var. Bunlar da temizlenecek. Şimdi bunların ne yapalım? Fişlerini de çekelim. Çalışır halde olmasınlar. Şimdi bundan biz ne yapacağız? Aparatını kurup yani herkes balıkçı, akvaryumla uğraşan kişilerin elinde bulunması gereken bir su tahliye borusu vardır. Onunla ne yapacağız? Biz şimdi boşaltacağız. O da şu şekilde. Bunun şu taşları ayıklamaması için, küçük balıkları almaması için gerekli olan bir düzeneği var. Şu iç filtreyi de alayım ben. Daha sonra buradan suyumuzu çekeceğiz. Şöyle şu pompamız var. Bu pompayı şöyle buradan birkaç kez pompaladığımız zaman içinden suyu böylece kendiliğinden çekiyor bakın. Suyu böyle artık buradan Değişik yerlerden böyle şu şekilde dipte hayvanların, balıkların pislikleri oluyor. O pisliklere doğru giderek içindeki o artıkları, işe yaramaz kısımları böylece çekelim. 1/3 su kalana kadar ben bu işlemi yapıyorum. Bakın şu şekilde yaptığımız zaman böyle buradaki dipteki pislikleri, balıkların pislikleri ne yapıyor? Böyle kendiliğinden geliyor. Onlar da temizlenmiş oluyor. Böyle tertemiz suyu hayvanların pislikleri olmadan temizlemiş oluyoruz. Yeni suyunu da buraya ekleyerek tamamlayacağız. Küçük balıklarımız da arada mutlaka gidecektir. Onlara da dikkat ederek işlemimizi tamamlayalım.